Defnoş, neredesin şu anda?
Efendim. Şu an iş yerindeyim.
Çalışıyor musun?
Evet, çalışıyorum.
<laughs> Çocuk işçi misin sen?
Hı hı, çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Ne yapıyorsun mesela şu anda?
Şu an mektup yapıyorum.
Kime?
Ee, Herkese.
Tamam. Özellikle kime yaptığını söylemek ister misin?
Babama ve anneme. Bu annem için.
Bu annen için. Ama ben gördüm.
Ee, neyse. O zaman bu da...
Neyse. Baban için olsun.
<laughs> Aslında diğeri babam içindi.
<laughs> Olsun.
Neyse.
Zımbalıyor musun?
Hı hı. Evet, şu an...
Zor mu oluyor zımbalamak?
Yok, hiç zor olmuyor.
Olmuyor mu?
Bakın diğeri de bu.
Çok hoş olmuş, zarf gibi.
Evet. Şimdi bunu da bol kalpler yapacağım.
Yap bakalım.
Hı.
Hmm, o kim için?
O da baba.
Hmm, babanı mı özledin?
Evet. Aslında bunlar hepimizin kalbi.
Hepimizin kalbi, evet anneciğim. Çünkü sevmek çok güzel, değil mi?
Evet, aynen.
Bugünkü mesajımız ne olsun?
Bugünkü mesajımız da kalp.
Kalp olsun.
Evet, kalp.
Şimdi ne çiziyoruz?
Yine kalp.
Bu kime?
Bu da babama, anneme ve bana.
Tamam. Zımba. Uhu. Bravo aşkım.
Asla açılmaz.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.